Evet arkadaşlar, bugün P K X'de oynuyoruz. Açtık. Hadi. Hı. Biliyor musunuz arkadaşlar, anne ve babamız e, yüz T L para yatırmamıza izin verdi P K X D'ye. Bir şey alacağız BİM'den, sonra onunla yapacağız. yüz T L olmuş olacak tabletimizin içinde. Ve ayıcıklardan alabileceğiz. Ay.
One day as a housewife.
Evet arkadaşlar. Ben şunlardan istiyorum. Aa, dur. Evet. Ee, Kek. Kek. Ök. Şuradan babanız.
Gök, gö, Sultan Papa. Sana bir. Arkadaşlar, Sultan Papa'nın işte sana bir hediye var. Saat takas et. Hadi. Lütfen. Ay arkadaşlar. Üzüldüm ama Sultan Papa'nıma. Ama yine de var dokuz tane. Krom uzaylı blob çok güzel değil mi arkadaşlar? Uy, verdi valla. Ama da üzüldüm ona ya. Aldık.
Arkadaşlar. Bunu almak istiyordum. Neyse. Zerya gelsene. Oha. Zerya gelsene. Krom uzaylı blobumuz oldu.
Krom. Ne?
Ee, bir de şeyimiz oldu.
Ne?
Dokuz tane. Şundan da verdi. Neye söyleyeyim mi?
Büyütelim.
Neye söyleyeyim mi?
Ne?
Şeye. Sadece gökkuşağı sultan papağanına. Binek ama. Nasıl verdi?
Ma bu mavi kirpi mi?
Mavi kirpi ve bunu. Buna.
Mavi kirpiyi büyütelim.
Geliştirelim ilk bunu.
Ama buna devam etmesin.
Ay nasıl verdi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Olursa valla çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Krom uzaylı bulava şey verir misin?
Ayıcık verir. Ayıcık çok seviyorum ben.
Ayıcık alırsın daha doğrusu.
Alırım işte. Ben partiye gideceğim arkadaşlar.
Hayır, video mu çekiyordun?
Evet. Yeni mi fark ettin?
Başka bir şey aldın mı?
Hem de video çekerken o da görüntülendi.
Ne? Çok iyi.
Hadi gidelim.
Palpatine.
Ay neyse.
Tamam.
Arkadaşlar ben mağazaya gireceğim. Şunlardan alacağım. Futbolcu olacağım. <laughs> Oh.
Aha, burada çok tatlı şeyler var.
Bunu alacağım.
beş yüz on bin.
Aldım.
Rosa, burada bir sürü şey daha var.
Per Aa, acayip tatlı. Alayım mı?
Ama yok. Dur, yet, paramızın yettiği bir şey daha var mı? bin beş yüzlük. Bu on beş bin. bin beş yüz on bin mi? Ya başka şey yok.
Ama çok tatlıydı. Ne aldık biz?
Paramızın yettiği. Acayip tatlı bir tişört.
Paramız yetmiyor.
Hmm.
Dünyanın en tatlı şeyi.
Ama altımızı değiştirelim. Neyse böyle kalsın. Biz onların hepsini alalım.
Krom uzaylı blob. Nasıl verdi? Ama ben yine de krom uzaylı blobuma üzüldüm. Ama bence o kocaman sultan papağanlarının arasında şey çıkar.
Ne?
Gökkuşağı sultan papağanını. Bence çıkar. O yüzden üzülmüyorum.
Evet.
Üzülmek yok arkadaşlar.
Çünkü o kadar güzel bir şey değil ki. Bizde binlerce sultan papağanı var.
Ablamız.
Ne oluyor? <laughs> Ve paralı şeyi bedavaya alabildik. Ama acayip zor. Neyse. Hadi şeye girelim.
Nasıl verdi ya?
Şuraya girelim.
Nereye?
Oraya işte, şuraya.
Hmm. Sadık dostlarını öp.
Öpeyim mi bir tane?
E, tamam.
Oh.
Dur.
Girelim. Başka bir şey alabildin mi?
Hayır, başka bir şey alamadım.
Emine çok iyi.
Evet.
Kırmızı bula.
Arkadaşlar bir tane ya da iki tane ya da üç tane ya da beş tane sadık dost takas edeceğiz.
O zaman biri ona ayıcık veriyormuş.
Sonra videomuz bitiyor. Bir <laughs> çok komik ses çıktı değil mi? Krom uzaylı blobumuz var. <gasps> Oha! Yeni gelen peti var. Gel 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 gel.
Çok tatlı değil mi? Ha şunu. Özgüç T V'den çalmış.
Neyse.
Şeyde.
Hiç kimse bizde istemiyor.
Aynur'a da vardı.
Ah, admin.
Admin Leyla var. Çünkü para vermiş.
Baksana. Öf gitti. Ama belki yine de yaparız.
Şunu işte. And leave. Bir küçük ayıcık var. Dur, bir küçücük ayıcık varmış. Ya ne alaka? Çık Rosa.
İçin. İnşallah izin verir. İzin verirse bugün ben... Puk ne? Bunun adı Puk.
Bir küçük ayıcık varmış.
Hadi ama ya. Videomuz var. Bugün kanalım için bir video çekiliyor.
Can. Bugün bugün
Bugün kanalımın kanalım kanal
kanalım için bir
söz.
söz.
Ya bana ne? Hırsız yaz. Hırsız direkt işte.
Tamam.
Ama biz gerçekten çekiyoruz. Arkadaşlar. Bana ne? Bu ne bu ne bu ne? Tatlıymış. Ama
Belki vardır.
<gasps>
İcin. O bir şeyde o sırada veriyormuş. E ben de yok diyecek.
Hadi.
Çık işte, ben de yok diyecek.
Ya.
Rosa burada yok ki kimse de.
Dur. Birinde vardı, görmüştüm. Hem de mor ayıcığı vardı. Hı. Şöyle. Biri istemedi hiç kimse. Domuz ne?
Rosa ondan isteriz. Rosa.
Hı. Dalman çaylı.
Bir küçük ayıcık varmış.
Hadi. Ben de yok deme sakın. Bıçaklarım seni. <laughs> Hadi. <gasps> On dört. Verirsen aferin. Bak izin vermezsen. Dur vereceğim. Bay bay arkadaşlar.